Merhaba, ben İrfan Donat. Bu hafta Arnavutköy ve Çatalca taraflarındayız. Çünkü organik solucan gübresinin üretim hikayesini ekranlara getirmeye çalışacağız. Son dönemlerde biz kimyasal gübredeki fiyat artışlarını sıkça konuşuyoruz. Ama işin bir başka boyutu var. Topraklarımızdaki organik madde yapısının zayıflığı ve orada da zaman zaman gündeme organik solucan gübresi ya da buna benzer alternatifler geliyor. Biz de bu konuyu biraz merak ettik. Yani Türkiye'de organik solucan gübresi üretimi nedir? Ne kadardır? Kimler yapar? Bu işte başarı nasıl sağlanır? Ya da bu işin pazarı ne durumda diye tüm bu soruların cevabını bugün programda aramaya çalışacağız. Yanımızda Mehmet Emin PURSA var. Karaelmas Solucan Gübresi sahibi. Kaç yıldır bu işin içindeyiz Mehmet Emin Bey?
Hoş geldiniz İrfan Bey. Her şeyden önce 2009'un sonlarına doğru araştırmaya başladım. Demek ki 10 yılı tamamlamış durumundayız.
Solucan gübresiyle ilgili bir işin içine girmişliğiniz var.
Solucan gübresiyle ilgili girmişliğimiz var.
Tesiste ne kadarlık bir üretimden bahsediyoruz kapasite olarak?
10 tonluk bir kapasiteden bahsediyoruz. Burada aylık 10 ton solucan gübresi üretimi yapılıyor.
Aylık 10 ton solucan gübresi üretim yapılıyor bu tesiste.
İyi bir tesistir. Yani mini bir tesistir. 10 ton gübre üretmek kendi kendini döndürür hale gelir. Bunun siz soracaksınız ama ben söyleyeyim. Yani bu aslında solucan gübresi, evet, tarımdaki girdilerden bir tanesi gübredir. Üç girdiden bir tanesi gübre. Ama kimyasal gübrelerin işte dolar esnekliğinden dolayı çok yükselmesi. Zaten kimyasal gübrelerin %95'i ithal. Yani Türkiye'de üretilenlerin ham maddesi de ithal. Bunu biliyoruz.
Yani ham madde doğalgaz zaten.
Ham madde ithal yani. İthal olduğu için otomatikman dövize bağlı oluyor. Fiyat yükseliyor. Ama bizimkisi öyle değil. Bizimkisi yerli malı. Şöyle bir şey diyorlar. Ya nasıl yerli oluyor? Solucanlar yabancı, kültür solucanı işte Amerikan solucanı. Ya solucan 4 ayda bir nüfusunu ikiye katlıyor. Yani bu solucanlar Türkiye'ye geleli 12-13 yılı bulmuş. Artık bunun bizim yataklarımıza doğan artık bizim solucanlarımız oldu. Hatta bunun ismini bile değiştirmek gerekiyor artık. Yani Anadolu solucanı diyebiliriz buna.
Şimdi
Tamamen yerli bir ürün yani.
doğada türlü türlü solucanlar var ama hepsinden de solucan gübresi olmuyor, değil mi?
Tabii. Olmuyor. Gübreci solucan bunlar. Doğada 3000'in üzerinde solucan var. Su ve toprak solucanları.
Hı hı.
Tabii ki çok faydalılar. Ama gübreci solucanlar kültür solucanları. Kültüre alınmışlar. 9 tür kültür solucanlar var. Son zamanlarda bir tane daha eklendi deniliyor ama bilemiyoruz onu.
Şu anda bu tesislerde olan kırmızı Kaliforniya,
Kırmızı Kaliforniya Eisenia foetida denen en çalışkan, en çok üretken, en çok gübre tüketen, yani mama tüketen, atık tüketen, en çok da Doğum yapan, üreyen solucan. Çünkü o da gerekiyor. İyi bir solucan. Bununla yapmak lazım.
Şu anda siz dediniz ya aylık olarak tesiste 10 ton ortalama gübre elde ediyoruz diye.
Evet. Evet.
Kaç solucanla bu elde ediliyor? Bunun bir hesabı var mı?
Tabii 5 milyon solucanla 10 ton gübre elde edebilirsiniz.
Yani şu anda bu tesiste
O özde solucan gübresi dediğimiz. Yani orada da çeşitli manipülasyonlar var. Siz solucanla fazla gübre elde edebilirsiniz. Yani hızlı yedirmeyle, yedirmeden üstten mamayı ver, alttan hasat yap. Ama bunun doğrusu özde solucan gübresi elde edebilmek için böyle bir reaktörde ancak ayda 2,5 ton gübre elde edebilirsiniz. İyi.
her bir reaktörde.
Her bir reaktörde 2,5 ton, 15 metre boyunda, 1,35 genişliğinde yaklaşık işte 1 milyon 250 bin solucan var burada.
Her birinde.
Her birinde. Zaten solucan sayısı yeterli seviyeye geldiği zaman, yani metrekarede 50 binin üzerine çıktığı zaman gübre üretmeye başlıyor. Onun haricinde tabii gübre de üretiyor ama daha çok kendisini popülasyona veriyor.
Çok da hızlı üreyen bir hayvan.
Çok hızlı üreyen bir şey. Evet.
Nasıldır üreme hızı?
4 ayda ikiye katlıyor. Aslında solucanlar işte hemofilik mi diyorlar, yani çift cinsiyetli. İkisi birbirine sarılıyor, bir sperm aktarıyorlar. Birbirlerini bıraktıkları zaman her bir solucan yumurta, kokon dedikleri kokonu tüketiyor. Bir kokonda 1 ile 18 arasında yavru var. Bu laboratuvar ortamında 4 ayda 54 kat olabilir ama laboratuvar ortamında. Ama biz sadece 4 ayda buradaki 100 bin solucanı 4 ayın sonunda 200 bin yaptığımız zaman bu işi başarmış durumdayız. Onu başarmamız lazım. O da çok kolay aslında. İşi bilen için kolay yani.
Şimdi Mehmet Emin Bey'le solucan gübresinin hikayesini biraz anlamaya çalışıyoruz. Ama biz bu röportajı yaparken de burada yaklaşık 5 milyon solucan sessiz sedasız çalışmalarına devam ediyor. Diyeceksiniz ki nerede solucanlar? Hemen şöyle kabaca gösterelim. Solucanları görüyorsunuz. Aslında toprağın altında, şeyin altında daha doğrusu mamalarının altında hem besleniyorlar hem de üretimlerine devam ediyorlar. Şimdi biraz da bu üretimin hikayesini sizden alalım Mehmet Emin Bey. Yani şimdi bu hayvanlar geldi. Mama dediğimiz şey öncelikle ne? Ondan başlayalım. Çünkü büyükbaş gübresi bu işin temeli diye biliniyor ama sadece büyükbaş gübresi mi?
Temeli şundan temeli biliniyor. Bu büyükbaş gübresini bulmak kolaydır.
Evet.
Rahattır.
Fermentasyonu da rahattır. Onun için büyükbaş ağırlıklı yapılıyor. Aslında hayvanların özelliği doğada basit çürümeye tabi olan bütün materyalleri fermentasyona tabi tutup solucanın yiyebileceği kıvama getirdiğimiz zaman solucan mamasıdır. Yani buna taş, toprak, demir hariç, işte plastik hariç, bütün basit çürümeye tabi olan bütün materyaller.
Onların hepsini aslında,
Onları topluyoruz, karışım yapıyoruz. Orada azot karbon dengesini dengelemeye çalışıyoruz. pH değerini işte 7-8 arasına getiriyoruz. Solucanların maması haline gelmiş oluyor. Hazır mama. İyi bir gübre elde edebilmek için metrekarede solucan adedinin belli bir sayıya ulaşması lazım. Bu da 50 bin ve üzeridir. Zaten 60 binin üzerine de çıkmazlar. 50 bini yakaladığımız zaman koloni olarak bir metrekarede 50 bini yakaladığımız zaman hazırladığımız mamayı getirip solucanların üzerine veriyoruz. Solucanlar bunu tüketmeye başlıyor. İşte burada hızlı yedirme değil, hem gözle gözlemleyerek hem de zamanı bekleyerek bir hafta gibi bir sürede solucanlar bu mamayı tüketiyor. Bu gübrenin üretim şekilleri birçok şekildedir. Dünyada ve Türkiye'de. Çok basit şekillerde de üretilir. Ama her türlü solucan gübresi mutlaka ve mutlaka kimyasal gübreden bana göre kat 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 değerlidir. Ama biz Türkiye olarak şunu yapmalıyız. Mikrobiyal solucan gübresini üretmeliyiz. Doğru, özde solucan gübresini üretmeliyiz. Bunu üretebilmek için de şimdi solucanın özelliklerini bu işle uğraşanlar bilir. Nedir? İşte solom sıvısı var solucanın salgıladığı. Atığı kursağına aldığı zaman solom sıvısıyla 32 enzimle beraber bezeyerek çıkardığı zaman mikronun onda biri gibi bir dışkı dışkılıyor. İşte bu solucan gübresi oluyor. Ama bu mayalanmaya bırakılması lazım. Aslında özde solucan gübresinin özelliği ihtiva ettiği, yani üzerine sinen dediğimiz solom sıvısı ne kadardır? Onunla alakalı. Bu da üretim şekliyle meydana geliyor. Şimdi biz Avrupa'da ciddi tesislerde şunu görüyoruz. Yataklarda üretiyorlar bunu. Yerde değil veya sepette değil.
yani bu bahsettiğimiz bu yataklarda.
Bu yataklarda da yani otomatik alttan kesimli olan havuzlarda alttan hava alan ızgaralı, yatak derinliğinin 60-70 santim olduğu, bunun da bir mutlaka bir şeyi vardır hocam, onu söyler.
Ölçüsü, standardı.
Bir şey vardır yani neden 60-70 santim? Bir metre olduğu zaman hayvanları öldürürsünüz. 50 santime düşürdüğünüz zaman yine gerekli başarıyı alamazsınız. Ama bu Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Zaten adamlar yapmış. 50 yıldır bu işin içindeler. Bu yatakları yapmışlar 60-70 santim. Şimdi biz buna buradan verdiğimiz mama, üstten verdiğimiz mama, solucan bunu tükettiği zaman alttan haftada bir hasat yapıyoruz ya, bu solucan gübresi yavaş yavaş aşağıya düşmeye başlıyor. Ama bu üstten verilen mamanın alttan çıkışı 3-3,5 ayı buluyor.
Şimdi ben şunu da merak ediyorum Mehmet Emin abi. Organik solucan gübresi, işte küçük çaplı birçok üretici var, çiftçi var. Kendileri bunu yetiştiremez mi? Kendi topraklarında kullanamazlar mı?
Kullanırlar, yetiştirirler. Yani dert bu, sıkıntı bu zaten. Bizim derdimiz Türk çiftçisinin gübreye para vermemesi, kendi gübresini üretmesi çok basit, çok kolay. Makine gerektirmiyor, elek gerektirmiyor, lisans gerektirmiyor, ısıl işlem gerektirmiyor. Kendi gübremi üretiyorum ben.
Yani 3-5 tane hayvanı var diyelim.
O kadar 3-5 hayvanım var.
Ya da işte 5-10 dönüm arazisi var.
Arazim var. Niye gidip kimyasal gübreye para vereyim? Şuradan biraz 40-50 bin solucan alırım. Ahırın bir köşesine onlara bir yer yaparım. O hayvanların atıklarını, işte tarladaki otu, domatesin yaprağını, anızları, onları toplayıp çürütürüm. Solucanlarıma veririm. Solucanlar da onu yer, bana çok ederi yüksek bir ürün verir. Katma değerli bir ürün verirler. Bunu ticari olarak kullanmayacağım için de lisansa da gerekmez. Vergi de gerektirmiyor. Kendi gübremi kendim üretiyorum. İşte biz çiftçilerimizin şu üç girdi var ya, gübre, mazot, tohum. Bunlardan bir tanesi gübre, bundan kurtarabiliriz bunu. Kendisi üretebilir bunu.
Doğru.
Bunu yapmaları için uğraşmalıyız. Ya ticari yapan yapsın zaten. Orada sıkıntı yok. Zaten pazar çok büyük ya.
Şimdi şöyle bir baktığımız zaman da İstanbul'un dışına çıkınca çok potansiyeli yüksek arazilerimiz var. Yani İstanbul ve çevresini besleyebilecek aslında, hani biz hep gıda enflasyonu ya da yüksek fiyatları konuşuyoruz ama şöyle de bakınca etrafa aslında işlenmeyi bekleyen de çok arazi var.
Evet. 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 20 milyon. Tabii. İstanbul'un kuzeyi 20 milyon nüfusu besleyecek tarım yapılabilir burada. Ama İstanbul'un kuzeyi neyi bekliyor? Diyor ki benim arazim imara açıldığı zaman zaten diyor köşeyi döneceğim diyor. Ama biz İstanbul'un kuzeyindeki bu arazi sahiplerini çiftçiliğe yönlendirirsek, onları desteklersek. Şimdi bak İrfan Bey, ben belediyeciyim. Belediye pazar yerinden rant elde etmez. Belediye pazar yerini kurar, çiftçiyle tüketiciyi orada buluşturur, denetler. Ama bizim belediyeci, üzülerek söylüyorum ben. Bizim belediyelerimiz o pazar yerindeki bir tane 1,5 metre tahtadan aldıkları para nedir biliyor musun? Fazla bir para. Bir de bir şey daha var. Pazar yerini belediye kuruyor. Orada tahtaları satın alıyor vatandaş. Kendisi pazara çıkmıyor. Tahtayı kiraya veriyor. Ondan sonra ürün, çiftçi geldiği zaman oraya ürün yükseldi, fiyatı yükseldi. Aslında şunu yapmak lazım. Ya bu iş belediyecilik aslında. Aslında belediyelerin işi bu.
Yerel yönetimlere çok iş düşüyor.
Yerel yönetime çok iş düşüyor. Yerel yönetim halk pazarı ismi üstünde halk pazarını kuracak ama halk pazarı, biz yapmıştık zamanında bunu mesela. Biz de pazarda tahtanı satamazsın, kiraya veremezsin, kendin işletebilirsin. Ama birçok belediyede taksi plakası gibi pazar tahtası.
Yani taksi plakası gibi bu işlerde. <laughs> Plakaya sahip olan farklı, işleten farklı.
Tabii çok müthiş bir geliri var ama şimdi işleten O kirayı vereceği için ürüne yansıtıyor onu. Ama belediye bunu engelleyebilir. Tahta senin mi? Değil. Ne işin var? Çık. Tahtası kimse üreticiye o tahtayı vermesi lazım. Hatta para almasın ondan. Yani belediye kamu görevidir. Niye pazar yerinden para alıyoruz ki? Başka imardan al parayı. O ayrı.
Yani Mehmet Emin Bey'in söylediği şey doğru. Sonuçta biz bu atıl arazilerde ya da rantı bekleyen arazilerde üretim yapabiliriz. Bu üretimle İstanbul'u besleyebiliriz. Hatta İstanbul'u makul fiyatlara besleyebiliriz. Nasıl yerel yönetimler bu işin içine girip üreticiyle tüketiciyi aracısız buluşturup tahta parası, o parası, bu parası olmadan maliyetlere artı bir yük getirmeyecek bir sistem oluşturarak bunu yapabiliriz. Ama diyoruz ya hep o kurguyu yapamıyoruz diye, zaten sorun da orada çıkıyor. Solucan gübresinin tüm boyutlarıyla konuşuyoruz. Yanımızda da Ayça Keskin Kara var. Kendisi hem biyolog hem tarım teknikeri hem de yüksek lisansını yine solucanlar üzerine mi yapıyordunuz?
Doğrudur İrfan Bey.
Solucanlar üzerine yapan bir uzmanımız aslında. Bize birazcık çok tekniğe kaçmadan bizlerin anlayacağı dilde solucan gübresinin özelliğini söyler misiniz? Yani niye biz bugün bu solucan gübresini konuşuyoruz ya da niye topraklarımız için bu gübrenin önemi daha da fazla artıyor her geçen gün?
Önce hoş geldiniz. <laughs> İyi ki geldiniz. Şöyle söyleyebiliriz solucan gübresi hakkında. Bir yanlış bir algı var. Önce onu düzeltelim. Solucan gübresi bir çeşit mucize değil. Aslında solucan gübresi bizim topraklarımızda, toprağımızın kendi komponentleri içerisinde bulunan doğal elementlerden bir tanesiydi. Fakat konvansiyonel tarım teknikleri, işte insanoğlunun toprağa gerek mekanik gerek kimyasal uygulamaları sonucunda biz toprağın içerisindeki habitatın büyük bir kısmını bozduk. Bunların içerisinde solucanlar da var. Bugün karıncalar ne kadar önemliyse solucanlar da o kadar önemliydi aslında. Her ne kadar kullanılan kimyasalların, pestisitlerin solucanların üzerine çok etkisi olmadığına dair çalışmalar olsa da bunların tam aksini iddia eden çalışmalar da var. Şimdi dolayısıyla Anadolu topraklarına baktığımız zaman aslında solucan popülasyonu açısından oldukça zengin türler içeriyor olmasına rağmen ama biz kaybettiğimiz için tabii solucanı kaybettiğimizde gübresini ve daha da önemlisi solucanın sölomunu da topraklarımızdan kaybetmiş oluyoruz. Bu yüzden de işte bu kaybettiklerimizi geri koyalım derdine düştüğümüzde solucan gübresi evet bizim için bir ilaç oldu. Doğru. Ama sadece solucandan bahsedemeyiz. Bütün türler, yani agroekosistemdeki tüm türleri bunun içine dahil etmek zorundayız düşünürken.
Şimdi bir de Mehmet Emin Bey'le konuşurken dikkatimizi çekti. Sizin de o konuyla ilgili projeniz varmış. O yüzden soracağım. Şimdi mamadan bahsediyoruz. Şöyle yine biz bir izleyicilerimize gösterelim.
Evet.
Şu anda sessiz sedasız çalışıyor gördüğünüz gibi solucanlarımız.
Mamadan bahsetti ki büyükbaş gübresi işte temel ama sadece onda da sınırlı değil dedi. Evsel atıklardan tutun da işte bitki atıklarına kadar her şey kullanılabilir belli bir sistemden geçtikten sonra dedi. Şimdi Türkiye'nin bir sorunu da aslında atık sorunu. Yani atıkları da biz iyi yönetemiyoruz. Aslında yönetebilecek ayrı bir sistemden bahsediyoruz ya da sistemi birbirine bağladığımız zaman o atık riskini potansiyel bir fırsata çevirecek bir modelden bahsediyoruz.
Çok doğru.
Nedir orada durum?
Çok çok doğru söylüyorsunuz. Tabii şimdi şehirsel atıklara baktığımız zaman her şehrin farklı atık yapısı olduğunu görüyoruz. Bazı örneğin turizmle ilgilenen bölgelerde çok yoğun mutfak atıkları var ama bazı dönemlerde, her dönemde de değil. Dönüp baktığınız zaman ama içeriye, Anadolu'ya girdiğiniz zaman bu defa tarımsal atıkların yoğun olduğunu görüyorsunuz. Bazı bölgelerde metal atıkları daha yoğun gibi. Öncelikle mutlaka atık kapasitesinin doğru yönetilmesi lazım. Orada çok doğru söylediniz. Tabii bu organik atıkları kendi halinde işte soğuk kompost, sıcak kompost gibi yöntemlerle kendi halinde kaliteli bir organik gübreye çevirmek mümkün. Bu şekilde endüstriyel bir organik gübre üretimine girdiyseniz eğer yem olarak kullanmak da yine mümkün. Ama gene atıkların mutlaka doğru şekilde parçalanması, ayrıştırılması, yönetilmesi lazım.
Organik solucan gübresinin üretimini üreticilerle konuştuk ama bir de o üretimden çıkan gübreleri kullanan üreticilerle konuşalım istedik. Çatalca'nın Kestanelik köyündeyiz. Artık mahalle oldu. Köy mahalle, ona da çok alışamadık ama yanımızda da Cenk Barer var. Cenk Bey hem kendi işiyle uğraşıyor, ayrı bir işi var ama aynı zamanda tarımla da uğraşıyor. Ve organik solucan gübresi de kullanıyormuş. Biraz da bilgi alacağız. Ne yetiştiriyor, nasıl yetiştiriyor? Uzun yıllardır da bu işin içinde biraz da gözlemlerini merak ediyorum. Neler yetiştiriyoruz Cenk Bey burada?
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Burada her türlü sebzeyi yetiştiriyoruz. Yani her türlü derken toprağımıza uygun olan her türlü sebzeyi yetiştiriyoruz. Yazlık, kışlık iki çeşit yapıyoruz. İki şeyde, iki posta yapıyoruz yani. Seranın içinde başlıyoruz fidelerle üretime. Mevsim geldiği zaman dışarıya çıkıyoruz. Kışa doğru sonlandırıyoruz. İkinci kışlık üretimlerimizi ekiyoruz. Devam ediyoruz. Böyle bir döngü içerisinde devam ediyoruz. Yerel ve atalık tohumlarla ilgili biraz takıntımız var bizim. Bir grubumuz var. Facebook grubumuz. Herhangi bir statüsü yok. Ulusal Tohum Takas Merkezi. Bütün Türkiye'ye tohum dağıtıyoruz. Doğal ve yerele karşı. Biz de açıkçası bunları kullanıyoruz. Yani pozitif yönde kullanıyoruz. İnsanları daha çok bu işin içine çekmeye çalışıyoruz. Solucan gübresi çok önemli bizim için.
Solucan gübresi şunun için önemli. Kullanım açısından inanılmaz verimli bir gübre. Üreticiler örneğin içinde yabancı tohum olsun istemez gübrelerinin. Yabancı tohum olmayan benim bildiğim tek gübre bu. Yarasa gübresi var, en kaliteli gübre. O da kısıtlı üretimi, bilmiyorum onda var mı, hiç kullanmadım ben. Diğer gübrelerin hepsinde bazı sıkıntılar çıkıyor, hastalık olabiliyor. Bunda hiçbir şey yok. Benim için ama verimden daha önemli bir şey var. Sürdürülebilirlik açısından çok önemli benim için. Solucan 7/24, 365 gün hiç durmaksızın çalışıyor. Her şeyi dönüştürüyor. Yani yurt dışında lağım atıklarını bile solucanla patojenleri nasıl yapıyorlar bilmiyorum, ekarte edip şeye dönüştürüyorlar. Yani gübreye dönüştürüyorlar. Her şeyi dönüştürebiliyor. Organik olan her türlü materyali solucan gübreye dönüştürüyor. Bu inanılmaz bir şey. Yani sürdürülebilirlik açısından ben verimliliğe inanmıyorum. Verimlilik bu 1960'tan sonra Amerika'nın yeşil devrim vasıtasıyla bize dayatılmış algı operasyonu bence verimlilik. Yani verimlilikten daha önemli sürdürülebilirlik. Yani ben yiyeyim, benden sonrası ne yaparsa yapsın oluyor verimlilik düşünüldüğü zaman. Verimlilik diye diye zaten şu anki topraklarımızın hali ortada. Ölmüş. Şimdi de böyle şeyler arıyoruz kendimize.
Çıkış yolları.
Japon biyolog var. Masanobu Fukuoka. Onun bir sözü var, hiç unutmuyorum. Diyor ki insanlar önce problemi yaratıyorlar. Ondan sonra çözüm bulup biz bunu çözdük diye seviniyorlar diyor. Bu kadar mantıksız bir şey olamaz.
Simply Italian. Ünlü şef Michela Chiappa, İtalyan usulü taze makarnanın evde nasıl yapıldığını gösteriyor.
Whoa! Super long! This is why you need a team.
Birbirinden lezzetli linguini, lazanya ve tortelli'nin tarifleri için Kuzey İtalya yollarına düşüyor.
Up top, whoa, whoa. Woo! Who wouldn't want to eat that?
Michela, hamur açma tekniklerinden geleneksel soslara, lezzetli dolgu malzemelerinden pişirme yöntemlerine kadar iyi bir makarna yemeğinin tüm ipuçlarını izleyicilerine aktarıyor.
Wow. Oh my God. Sorry.
Simply Italian bugün 12.30'da Bloomberg HT'de.
Onlar binlerce yıldır bu tabiatın ev sahipleri. Geleceğimiz için nesli tehlike altındaki türlere ve yaşam alanlarına sahip çıkalım. Gelin tabiatı ve tabiatın bize hediye ettiği tüm güzellikleri koruyalım ve bunu ilke edinelim. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.